Carlos'a, Roberto Carlos. Gel kardeşim, hayır. Hocam Ronaldo. Hocam Ronaldinho'ya. O da Carlos'a gördü. Ronaldinho bakmadan pasını attı. Cruyff. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Sizin yorumlarınızdan gelen en farklı challenge'ları deniyoruz. Ve hocam bugün öyle bir challenge var ki takipçimiz demiş ki kim? Yusa Taşkan demiş ki abi Ballon d'Or kazanan futbolcularla maç yap, iki fark atamazsan bir tane epik oyuncu sil, seviliyorsun demiş. Bu tür challenge'larınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Hem video adınız çıkar hem de farklı challenge'lar bana göndermiş olursunuz. Hemen siz de videoyu beğeniyorsunuz, sonra challenge'ınızı yazıyorsunuz. Challenge yazmak istemeyenler de ne yapıyor kral? Videoyu seve seve, çünkü Remzi Kamalak'a aşıklar, ben de size aşığım.
Bu aşk bu aşk değil de ne?
Beğeniyorsunuz. Bugün Ballon d'Or almış futbolcularla maç yapıyoruz. İki fark atma peşindeyiz. Real Mardin gelmiş. Güzel. En azından bir tık yaratıcı bir isim. Ve kadromuz geldi hocam. Ballon d'Or almış futbolcuların, kadromda olan bütün Ballon d'Or almış futbolcuları aldım. Ama birkaç farklı isim de aldım. Onları da anlatacağım. Ronaldo zaten biliyorsunuz. Messi zaten biliyorsunuz bu adamların Ballon d'Or'larını. Ama çok sinirlendim çünkü on beş seneye damga vurmuşlar kral. Yani farklı kimse alamıyor. Rummenigge'nin de Ballon d'Or'u var. Ronaldinho'nun da, Cruyff'un da, Modric'in de. Üzerine Beckenbauer'ın da Ballon d'Or'u var. Hatta şöyle baktığımızda Denis Lav'ın, Nedved'in, Kaka'nın da Ballon d'Or'u var. Kaka'nın Ballon d'Or'unu Sneijder hak ettiği için yanına koydum direkt. Teşekkürler Sneijder'cim, seviyorum seni.
Duyguyu seviyormuş derim. Tamam kardeşim.
Şimdi birkaç tane daha var. Ballon d'Or almış oyuncular. Cannavaro, Shevchenko gibi. Ondan sonra Gullit gibi, Van Basten gibi oyuncular eski hesabımda vardı ama bu hesabımda olmadığı için onları koyamadım. Ne yaptım? Ben de Ballon d'Or almış sol bek olmadığı için Ballon d'Or'u en çok hak ettiğine inandığım Carlos, en çok hak ettiğine inandığım Cafu, en çok hak ettiğine inandığım Ramos ve Casillas'ı da oynattım. Ya Casillas oyunda çöp olsa da gerçek hayatta gerçekten muhteşem bir adam. Hayda, Modric aşağı bakıyor. Onun için herkes yukarı bakıyor. Cafu da gerçek hayatta muhteşem. Ramos'u asla tartışamayız. Ramos adamdır kardeşim. Kadro güzel. Sneijder'ı buraya alalım ya. Gerçi Sneijder balonu almadı ki. Ulan Kaka'yı ya da dur dur aklıma bir şey geldi. Nedved'i buraya alacağım. Şuraya Nedved'i göbek yapacağım kardeşim. Hatta Kaka'yı mı göbek yapsak? Neyse kalsın. Ve rakibin kadrosuna bakalım. Oğlum gerçekten Mardin piramitlerine benziyor. Çok güzel. Evet, Mardin piramitlerine gittiniz mi arkadaşlar? Gidemezsiniz çünkü öyle bir yer yok. Yalan söyledim.
Bütün yolculuğum bir yalanmış. Onurum kırıldı.
Ben de böyle ahlaksız bir insanım. Sizce bu hayatta kimler Ballon d'Or almaya hak etti ve alamadı? Bunu yorumlara yazar mısınız? Yorumları okuyacağım ve istişare edelim. Haaland hak etmiş diyebilirsiniz. Ha, Benzema da aldı Ballon d'Or ama Benzema'yı da kadromda olmadığı için koymadım. Haaland diyebilenler olabilir. Onun üzerine Neymar diyenler olabilir. Mbappe diyenler olabilir. Çok insan var. Çok insan var. Bunları yazın. Beckham da diyebilirsiniz mesela. Hocam Rummenigge, Ronaldinho. Uzun zaman sonra Ronaldinho oynamak da beni gerçekten mutlu etti. Derken neyse, Ronaldo da Ballon d'Or almış bir adam. Bizim çocuğumuz. Ya bir Ballon d'Or olmalıydı ya. Erkek gibi oynadı. Hocam Cruyff şöyle gördü Messi'ye doğru, Messi. Messi gidiyor.
Tamam. Aşağı çektik hocam. Beckenbauer geldi, müdahalesini yaptı. Pavel Nedved'e. Ronaldinho'ya. O da Rummenigge'yi gördü. Rummenigge vurdu kaleci. Güzel kurtarış. Cruyff. Cafu. Açtı ortayı. Ronaldinho kaç olmadı Nedved. İndirdi baba Carlos'a. Roberto. Carlos inanılmaz bir gol. Roberto Carlos. Şov yaptı. Taraftara selam çaktı. Sanırım bu oyundaki en zor gollerden biri Carlos'la yükselen şutla gol atabilmek. Bunu başardık. Harika vurduk hocam. Ben ikna oldum. Vietnam'ın gelişinde tat. Allah. Oyunu kapattık. Şşş, şşş. Gel kardeşim, hayır. Ama ben bunu saymam. Ekran kapattığı için adam geri çekemedim. Ya tamam, ağlamayacağım.
Ağlama lan.
Haklıyım. Adam geri çekemedim kardeşim. Ekranım kapandı. Yapacak bir şey yok. Nedved Ronaldinho'dan Rummenigge'ye doğru Rummenigge. Şöyle Rummenigge de bu kervana katıldı. Sen de taktiği yaparsan sen de taktiği yaparım. Ama şunu da söyleyeceğim. Şimdi tablet ekranı açık. Hadi bana santla taktiği yap kardeşim, bekliyorum. Haydi bana taktik yap kardeşim. Alırım, alırım. Ramos, Pavel Nedved hocam. Rummenigge almadı. Pavel Nedved. Oha. Ne oldu lan? Ben mi faul yapmışım? Öyle olmaz hocam. Beni içeri atın. Ha, gel. Al. Gerçi adam Ronaldinho kardeşim. Abi bu adamın Ronaldo'su niye böyle? Niye böyle bu oyun böyle Ronaldo'ya böyle şeyler yap... Lan. Şşş, oy güzel hamleler, güzel hamleler. Ama benim bir gol de atmam lazım. Çünkü iki fark atamazsam epic siliyorum. Şimdi rakibin atakları durmak bilmiyor. Bir sağdan geliyor, bir... Lan! Ya bu ne Allah aşkına, bu ne ya? Bedava goller yiyorsa ha. iki iki oldu. Tamam tamam. Gerek yok. Gerek yok. Saçma bir goldü. Ben ikna olmadım. Benim tarzım değil bu gol. Ben buna bir tane daha santlatmam lazım. Şöyle Ronaldinho. Şöyle hocam Rummenigge'ye doğru. Bu sefer de şöyle. Sabaha kadar sana santlatarım kardeşim. Santların mucidi benim.
Biz getirdik bunu endüstriye oğlum.
Hocam Ronaldo'yu gördü. Ronaldinho Rummenigge'ye doğru. Rummenigge o da çaldı. Rummenigge gördü. Cristiano Ronaldo. Aa nasıl kaçırdın lan? Ronaldo yakışır mı gülüm? Şimdi hocam Ronaldinho güzel orta gol getirir. İçeri doğru açtık. İçeride Rummenigge var, olmadı. Şunu yukarı çekeceğim, yukarı çekeceğim. Yukarı, tam burada keserim. Çok zekice bir hamledir Ronaldinho. Hocam Messi'ye, Messi Ronaldo'ya, Ronaldo vurdu. Abi Ronaldinho, Messi, Ronaldo aynı takımda oynadığını düşünsenize.
Şimdi dışa doğru orta. Şöyle aha girdi. Ronaldinho açtı. Aha Oliver Kahn niye aldı be? Hocam. Anam o nasıl pastı lan? O nasıl pastı kardeşim? Sergio Ramos ben buradayım dedi. En aşağıda Ronaldinho'ya. O da Messi'ye. Messi'den Cruyff'a. Cruyff vurdu çok uzaktan kaleciye. Bir Messi'yi gönderelim kardeşim. Şimdi Messi. Şöyle Ronaldinho'ya. Ronaldinho. Roberto. Oo, abi bugün nasıl vuruyor lan? Şurada hocam Cruyff'u gördü. Cruyff kaldırdı. Pavel Net çizgiden kurtardılar. Çizgiden kurtardılar. Ay. Hocam Beckenbauer aldı topu kafaya. Ulan Cruyff bıraktı hocam Rummenigge'ye. Rummenigge'den Ronaldinho'ya. Ron Aha. Bence alırdık. Bence alırdık. Abi hayır. Son saniye golü yemek istemiyorum. Şimdi aha. Aha yiyeceğiz. Yiyeceğiz. Kaç. Kaç. Buradan. Lan kısa pas attık. Sebebi neydi ki? Hocam ilk yarı dokuz şutumuz var. sekizi kaleye bulmuş. Harika oynuyoruz. Vallahi çok zevkli.
Abi mükemmel bir şey ya.
Messi biz bu maçta niye hiç görmedik lan? Messi niye yoktu oğlum? Hocam Ronaldinho. Şöyle Messi'ye doğru Messi indi. Çok güzel pas. Rummenigge. dört oldu. dördünü de Rummenigge atmış olamaz mı? Gerçekten. Aa yok. İlk gol Carlos'un. Rummenigge'den o zaman hat-trick geldi kardeşim. Reisim tek başına orada muhteşem forvet yaptı. Hocam Ronaldo. Oğlum bu nasıl maç lan? Çocuk da harika oynuyor. Ben de harika oynuyorum. Vallahi çok. Oğlum ay maça bak. Ama böyle olmaz. Ben sana iki fark atmam lazım. Bu şekilde olmaz. İlerleyemiyoruz. Oğlum oyuncu silmek zorunda kalacağım. Rummenigge, Cruyff, Ronaldinho. Şöyle hocam Rummenigge'ye. Rummenigge. Tamam. Tamam bizden biri, bizden biri, bizden biri. Carlos. Abi in şöyle. Ronaldo'cum ver ya. Ulan devleştin ha. Hocam Ronaldo. Şöyle oyna. Hocam Rummenigge'ye. Rummenigge'den Messi. Güzel pas. Bizden biri Cafu mesela alabilir misin? Mesela. Sadece sordum kardeşim. Tamam. Bir şekilde bizimkiler ayak koydu. Koydu hocam. Cruyff burada kaçan Messi var, Messi. Rummenigge'yi gördü. Offside yok. Rummenigge. Rummenigge direkt Ronaldo. Bugün şov yaptılar. Büyük oynadılar. Skor beş üçü buldu hocam. Efsane maçtan. Aman nazar değmesin. Pü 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 pü.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Gel. Hocam Rummenigge şöyle gördü hocam Cruyff'a. Cruyff'tan hocam Messi'ye doğru Messi. Messi bugün ilk driblingini attı mı diyebiliriz. Yarım yamalak bir dribling attı. Olsun. Ben Messi'den razıyım. Şöyle hocam Ronaldinho'ya. O da Carlos'a gördü. Ronaldinho bakmadan pasını attı. Cruyff. Ay şu pozisyon nasıl kaçar lan? Bakmadan pas geldi. Güzel orta geldi. Kaçmazdı o. Haydi Ronaldo. Bitir işi. Hocam Ronaldo.
altı üç oldu. Ballon d'Or almış çocuklar. Şov yapıyor. dokuz gol oldu hocam bu maçta. Tamam, üç farkı yakaladık. Bundan sonra oyuncu değişikliği yapabilirim bu arada. Allah belanı versin. Bir huzur yok, huzur yok, huzur yok. Ta Vallahi altı gol atıyoruz, mutlu değiliz lan.
Mutluluk haram. Haram bize mutluluk.
Denis Lav'ı alıyoruz. Koyduk kardeşim. Rummenigge sen bu takım için çok şey yaptın. Kakaleyte'yi aldık, çok şey yaptın. Üzerine buraya hocam Luka Modric alalım aşağı baksa da. üç tane oyuncu aldık. Bence Sneijder'in de hakkı gelebilir. Ronaldo ile Messi devam etsin. Ben ikna oldum. Şimdi bak. Bak bak Cafu. Şuraya doğru oynadı abi Roberto Carlos'a. O da indirdi Ronaldo'ya. Ronaldo'dan Kakaleyte'ye. Burada Denis Lav'ın... Ay yukarı yukarı. Ronaldo aldı topu. Kır. Donma burada. Donma donma ya. Harika bir gol geliyor. Donma. Aha girdi. Haydi Sneijder. Messi Kakaleyte vurdu. yedi üç oldu. Abi bak nazar edecek. Hocam geldik. Dakikalar seksen iki Messi. Burada Denis Lav'ın kaçtığını gördük hocam. Denis Law. Denis Law. Her şey Beşiktaş için. Aha. Baba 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 aşağı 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 yukarı Denis Law kaçırdı. Açtı ortayı. Kalk. Hayır be. Orada hata yaptım. Dudak uçuklatan ortayı açtım yanlışlıkla. Aslında şut çekmiştim biliyor musunuz? Tamam. Luka Modric bak bunu buraya çektim. Bunu buraya aldım. Bir şekilde o top bende kalmalı. Kalmadı ama o da garip. Kral her şey Beşiktaş için lütfen atmamız lazım. Şu sekizi bulak hele. Benden mi çıktı? Ben küfür edebilirim bu arada. Bu bana yapılan bir hakarettir kardeşim. Benden çıkmasın lütfen. Hadi oynayak lütfen. Lütfen degaj kullanayım. Ne olur la? Şerefsizler, ahlaksızlar. Sizi asla sevmeyeceğim. Hocam Cafu bıraktı hocam. Alphonso Davies'ten önce Messi alır mı? Messi aldı hocam. Denis Law da kaçıyor. Şurada gördü. Abi Denis Law'ı da geçir be. Messi'sin sen ya. Maçın vasatı olarak Messi'yi görebilir miyiz hocam? Bence görürüz. Kakaleyte bıraktı Messi'ye. Messi şurada Denis Law'ı gördü. Çok güzel pas. Geliyorum Denis Law'la. Deniz. Ahlaksız adam. Öyle kayılır mı? Aa penaltı. Aa ben maç bitti sandım. Ben maç bitti sandım. Messi'yle de kullanamam. Ronaldo'yla da kullanamam. Hiç hepiniz bana küfür edersiniz. Bu penaltının hakkı Ramos'tur. Ramos penaltı kaçırmaz kardeşim. Sadece izle. Sergio Ramos. sekiz Ramos'un ellerinde. Ramos atarsa sekiz gelir hocam. Sergio Ramos sekiz attı. sekizinci gol geldi hocam Ramos ile birlikte. Ne Messi ne Ronaldo. Bu takımda ben varım dedi. Eskimeyen yıldız bu atıp Beşiktaşlar mutlu etti. Beşiktaşlardan özel like istiyorum oğlum bu maç için.
Sevinirken ağlama Beşiktaş falan diye bağırsalardı yani.
sekiz oldu. Haberiniz olsun. Standart bir gameplay'de on bir gol gerçekten zor ama şov yaptık. iki fark atamazsan dediler. beş tane fark attık. on sekiz şutumuz var, on beş kaleye bulmuş. Harika oynamışız oğlum. Yani muhteşem overall ya. Muhteşem bir istatistik kardeşim şu. Elimize kolumuza sağlık. Beğeniyi hak ettiğimi düşünüyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Zaten böyle bir videonun daha kalitelisini ben yapana kadar da görmezsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın.